Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Kızgın Öğretmen oynayacağız. Ee, şuna bakalım.
Anladım ne yapacağımızı. Hmm. Herhalde bardağın altına, burada bardak var ya arkadaşlar.
Hı.
Bardağın altına şey falan koyacağız herhalde, iğne.
Nasıl yine koyacağız?
Bilmem. Garaja git. Garajda belki vardır. Bodrumunda. Ya da tuz falan koyacağız.
Hmm.
Bir tuz koymayı deneyelim. Bardağı mı kıracağım?
Hı hı.
Dur, daha gitmedi. Daha gitmedi. Kadın boş boş orada. Gel pencereden girelim. Tabii o pencere o odaya gelecek.
Resim orada iğrenç.
Ağlıyor.
Hı.
Gene geliyor. Buraya mı geliyor?
Hayır, kahve içiyor.
Geliyor. Buraya geliyor.
Umarım bahçeye çıkmaz. Bahçeye çıkacak. Bize baktı, geri girdi.
Şuradan çıkalım çatıdan.
Arkadaşlar üst kattan alt kata acaba sık bir şey olur mu?
Dur, daha gitmedi. İniyor. Ama reklam karşılığındaymış, alma. Bak o iğneden lazım bize bir yerlerde.
Umarım yukarı çıkmazsın.
Ama aşağıda bizim inmemiz lazım.
Yukarı çıkıyor. Neyse iyi bari. Çıkmalı lazım. Eh.
Of, dur.
Arkadaşlar şimdi o gitti içeri.
Ah, bu olabilir mi?
Olabilir.
Evet.
Bu.
He, bunu mu yapacağız?
Geliyor. Geliyor.
Anlayamadım ki ne yapacağımızı ya.
O toplu iğneyi bir yere koyacağız. Bardağın altına falan.
Konulmuyor.
Demek ki konuluyormuş. Daha gitmedi, bekle. Gidecek şimdi. Gitmeyecek. Gidecek misin? Ya söylesene, gidecek misin gitmeyecek misin oğlum?
Hmm, bilmem. Gidecek mi? Mutfakta takılı kaldı.
Nereye attın?
Yine burada bir yerde. Beren, sen oynasan ben
Takıldı. Allah'ım yarabbim. Nasıl yapılıyor anlamadım ki. Geliyor geliyor geliyor. Allah'ım biraz kadın geliyor. Arkadaşlar kadın dondu kaldı. Salonda son o yüzden giremiyorum. Nasıl yapılıyor arkadaşlar anlayamadım ben.
Kadın geliyor. Kaç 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 kaç. Deli olası kadı geliyor. Deli olası kadın geliyor. Kaç.
Neden yamuk?
Değil. Arkadaşlar ekran yamuldu.
<laughs>
Allah Allah. Ekran yamuldu.
Arkadaşlar dünya yamuldu.
Dünya artık yamuk. Yamuk dünya.
İğne nerede? Ya bu ne be?
Bilmiyorum. Yine bir yere uçtu gitti. Anlamadım ya ne yapılıyor.
Ay biz de yamuğuz.
Aynen biz de yamuğuz. Anlayamadım. Neden yamuğuz?
Televizyonu mu kırsak?
Yok televizyon. Kırmak farklı. Şuraya koy. İğnenin olduğu yere koymayı var.
Nereye?
Geliyor geliyor. Hmm, anladım. O oraya oturacak.
Kaç. <laughs> Kaçmam lazım. Arkadaşlar oyun yamuldu. Hmm.
Gitme. Ya seni yakalayacak. Nereye gidiyorsun? Tamam oldu bu iş.
Kapıyı kapatacağım.
Tamam. Bence oldu. Oraya oturacak. İğnenin üstüne oturması içindi bence o.
Bence de.
Bakalım olacak mı? Ay çok merak ediyorum. Şimdi sırada izlemek.
Öyle olursa çok kötü canı yanacak.
Şimdi sırada izlemek var.
Çok kötü canı yanacak gibi geliyor bana eğer öyle olursa.
Hadi izleyelim.
Kapılar bile dans ediyor.
Kapılar bile onu sevmiyor. Yapma.
Oturacak mı?
Ay hadi.
Otur be.
Allah. Evet olmuş. Tamam.
Hı. Arkadaşlar kaybettik.
Şöyle mi yapacağız? İğneyi şuraya koyup üstüne örtü örteceğiz herhalde.
Çok zekiyiz.
Dur bir gitsin. Acele etme. Kadın bir gitsin.
Git kadın git. Olmaz olsun böyle karı.
Dikkat et. Ya da üstüne yastık mı koyacağız? Ya da örtü. Heh, tamam hadi. Evet böyleydi.
Ah.
Ay kapının yakalandı. Heh, sonunda anladık.
Bakalım olacak mı?
Hadi sadece izliyoruz. Sadece izliyoruz.
Sadece izleyeceğiz arkadaşlar şimdi.
Ay olacak mı? Ay çok. Ay çok heyecanlıyım. Oldu mu?
Çok canı yanacak.
Oldu.
Ne diyor? Ne diyor?
Kazandık. Yaşasın.
Bakalım sonraki neymiş? Ay bu ne?
Hı, bakalım bir sonrakine. Ay burası ne? Allah. Burayı temizliyor. Herhalde kirleteceğiz.
Nasıl kirleteceğiz? Kedi.
Kedi nerede?
Altta kedi yazısı var.
Neyse kedi nerede?
Kedi burada mısın? Ay.
Bence bir yandaki odaya bak. Burada değil. Kırmızı anahtar.
Yok, onu alırız şeydi ya.
O, o odada.
Hani salonda ya. Yukarıda bir şey var mı? Enerji içeceği alalım.
Bir de oraya giriş yeri.
Biraz daha girme. Oradan çıkamayız falan belki.
Aynen.
O nerede? Mutfağa mı girdi?
Evet.
O mutfakta. Arkadaşlar.
Kırmızı anahtara ihtiyacımız var.
E bakın kime buldum.
Çık bence oradan. Çünkü gelir.
Kedi nerede?
Bu. Arkadaşlar ne yapacağız?
Kedi nerede?
Kediyi mi lazım?
Kedi, kediyi yemiş. Kadın kediyi yemiş.
Kırmızı anahtarla bir yere açacağız.
Tamam.
Daha nereye açacağız? O bir soru.
Çık bence buradan. Evden çık. Bence evden çık.
Dolaba mı koydu acaba?
Bence akıllıdır. Dolaba koymaz. Kediye eziyet çektirmez o kadar da.
Çektir, ondan beklenir.
Evet, o da var da. Çıkalım bence.
Üst katta oda.
Belki de üst kattadır. Ama sadece camdan bak bence. Dedim mi? İçeri girdim. Çünkü kadın bizi bulursa aynı yer ya. Aynı yer ya.
Olsun, açalım. İçeriği havalandıralım. Bu bir zaten.
Allah'ım kediyi nereye koydun be? Allah Allah.
Arkadaşlar bulduk diye umut ediyorum.
Bir yer bulduk. Üst katta.
Öğretmen nerede?
Ay Allah, öğretmen orada.
Ay korktum.
Üst kat.
Olsa olsa bir kedi nerede olur ki?
Kitchen'a gitsin. Oradan bir yer vardı ya. Yukarıya çıkan. O yere gidelim.
Nerede maymuncuk?
Orada maymuncu attım.
İstemeden attım mı? Nerede? Neredeymiş maymuncuk?
Bence dışarı attım. Kitchen'a.
Bir tane daha maymuncuğa ihtiyacımız var. Kediyi yiyeceğim. Sen ne yapıyorsun? Kedi nerede? Midemde mi? Arkadaşlar bu kedi yemiş mi? Ne yapmış ya?
Şuraya gitsene. Ee, buraya. Ha. Doğru yerdeydin az önce. Neyse hadi buradan maymuncuk alalım.
Maymuncuk yok. Maymuncuğu bulamıyorum.
Olsun, yukarı çıkalım. Evet oradan.
Arkadaşlar maymuncuk nerede hiç bilmiyorum. Crowbar'la açılabilir mi?
Gel diğer açtığımız odaya gidelim.
Üst katta.
Burada onlar. Dur şurada bir yer var.
Ha kedi.
Kaç.
Kazandık mı? Nasıl kaybettik?
Bilmem.
Kediyi saldık.
Hmm.
Arkadaşlar.
Kediyi salıp herhalde e, buradan odadan da çıkarmalıydık herhalde.
He.
Arkadaşlar şimdi biz yapacağız ve size haber vereceğiz.
Hı hı.
Arkadaşlar
Arkadaşlar şimdi yaptık.
evet. Size de söylediğimiz gibi haberimizi verdik. Ve bugünlük de bu kadar.
Hı hı. Bye bye.
Arkadaşlar bay bay.